Arkadaşlar yine köpeklerimizde keneler birikmiş. Bakın bu şimşek. Ve şurada bir kocaman bir kene var. Hemen şurada. Bunu ben bir çıkartayım. Dur kızım, dur. Dur kızım, dur, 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 dur. Evet. Evet, çıkarttım. İşte şurada. Dur, çekil. Çekil, tamam. Bakın kene. İşte şurada. Şşt. Ve bunun ayakları vardır bakın. Şöyle biraz zoomlayayım. Evet. İşte gördüğünüz gibi bunu ezeceğiz. Patlatacağız. Şöyle. İşte görmüş olduğunuz gibi bayağı bir kan emmiş. Görüşmek üzere.